Anlat.
Arkadaşlar şuradan çok kolay. Biraz eğilmek gerekiyor. Sen beni niye yoruyorsun ya? Allah aşkına.
Bengisu dikkatli ol.
Gel oğlum bu tarafa gel. Sen bir yol versene millete. Aa, inatçı bir de ya. Kıpırdamıyor yerinde. Çok inat. Oynamıyor benim. Hadi yürüyün öne. Hadi kaldır kucağınızı.
Büyüksünüz, büyüksünüz. Ba- video alıyorum sizi.
Ya yeter zaten pislendim.
Seni seni seni. Seni yaramaz.
Akşam seyredersiniz kendinizi zaten.
Canberk'e taş çıkartmaya karar verdiniz. Osman'a.
<laughs> Yok ya, bu parkur yumuşak bir parkur. Yani. Bu parkur güzel güzel. Bir kere hava kararmadan e, köye dönmüş olacağız. Planladığım gibi olursa. Evet, Murat'a bir, bir erkek daha yardım edebilir mi? İnişlerde. Aha.
Ben gelirim dedi.
Emel düşüşünü kaydettim.
Her şey kayıt altında diyorsun yani.
Seni de alayım. Bunu diğerini de alalım. <laughs> Ama trekking macerası insanları imrendirmek için. Bak kötü mü? Bak.
Çok güzel ya.
Köpek şuradan şuraya at, at, at da kuş.
Kim bilir ne komik çıkmışızdır ha. <laughs> Ağzını şu kadarcık yerden indik yani.
Az önce
Ay ne olur yani düşsen de gülersin haline. Yedek kıyafet getirmedim diye sözü düşmeyeceğim yani.
Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Benim otuz sekiz
Evet. Harika oldu, harika. Benim için çalışıyorsunuz. Arkadaşlar telif melif beklemeyin.
Telif hakkı yok.
Ben ben almıyorum, siz almayın.
Yeni gelenleri çekiyor musun?
Çekiyorum tabii. Şu, şu gazetecilerin, şu bankacıların düştüğü hale bak.
Kimler bankacı abi? Bankacı. Bankacılar kimler?
Batırdılar mı seni?
Ha? Yok abi, beni batıramazlar. Yani.
Evet, evet Ali Fuat. Bir şey söyle. Neşeliyiz.
Atraksiyonlu şeylerde devamlı yapalım.
Tamam.
Çok zevk alıyorum.
Tamam.
Kaya yerlerinde. Evet. Yaparım ha.
Kredi vermeye benzemez ha.
Arkadaşlar yürümeyin, bekleyin. Aha. Hocama hiç kimse yardım etmedi, o da düştü. Evet.
Oo hocam. Kimdir ha? Hazreti Ali'nin soyundan.
İyi misin?
Yok değilim.
Buradan. Ayrılık ayrılık yok. Ben se se videoyu alıyorum şu anda. Geçiş videosu. Çabuk hızlı hızlı geçin. Geride kalan e, girmiyor videoya.
Şuradan geçerken dikkat edin bak. Yuvarlanan gölde bulursunuz. Ona göre.
Çok güzel yansıma var değil mi Kaan?
Buradan çok dikkatli geçin. Yuvarlanan gölde göle düşer ona göre.
Gölde bir şey değil de bu soğukta.
Ya dikkatli geçin derken ya öyle çok büyük bir tehlike yok ya. Geçsene hocam.
Göle düşmek bir şey değil de sonrası kötü. Donar insan.
Geç geç geç. Hadi Hasan. Hadi hadi çabuk olun. Üşüdük üşüdük. İyi misin Gazi? Hadi be. Ağrı kesici vereyim mi? Ağrı kesici. E niye almıyorsun?
Bir tane çekti, hafıza mahfıza bilmem ne dedi. Oradan
Bak vallahi dikkat edin, yuvarlanmayın ha. Dikkat edin.
Siz önerdiniz güneşli yere gidelim diye.
Burası güzeldi.
İşin garibi güneş öbür tarafa geçti bu arada. <laughs>
Var ya biz etrafına
Oradan oradan fazla uzaklaşma. Oradan çekiver.
Tamam, bu video burada biter.
Bence bitmez.
Bitmez mi?
Sen daha çok çekersin. Vallahi şu hayırsın şu göle yuvarlamadan kimse gitse de.
Bengisu tehlikeli işler yapıyorsun.
Nerede? Atraksiyon yapma.
Evet, kapatıyorum.
Kapandı.
Nereden? Ha, yürüyorlar bile bak. Öyle de yapabilirsiniz. Şuradan çıkın şuradan.
Var. Var var. İşte oradan öyle atlayacaksın arkasından. <laughs> Evet.
Gölün oraya kadar vardı hatırlıyorum.
Artçı oldum. <laughs>
Hadi kızım.
Eğer diyor, düşen olursa diyor ben geleceğim diyor.
Bol ağaç olmasından dolayı tercih ettik. Çünkü kayma riski olmaz. Ağaçlar üstüne biraz çıkar.
Bu değil sanatçı Murat
Bunu çıkarayım artık ya şey. Araba gibi burada dal.
Herkes bana mı tıklayacak dedim ya. Ne demek istiyorsun?
Dengeli bulmalı.
Açıklandı. Türkiye şey İstanbul'da Orman Türkiye Bankası dört katlı şey var.
Sen yanlış yapıyorsun.